Ben yürürüm
Abdullah bin Mes'ud Hazretleri radıyallahu anh. 3. bölüm.
Beni kane.
Sen muallim olacak bir gençsin. İlk iman eden birkaç sahabiden biri olan Abdullah bin Mes'ud Hazretlerini anlatmaya devam ediyoruz. Abdullah bin Mes'ud Hazretleri iki kere Habeşistan'a, bir kere de Medine'ye hicret etmiş, Resulullah'ın yaptığı bütün gazalara katılmış, sürekli Efendimiz aleyhisselam'ın yanında bulunmuştur. Medine'de evi Mescid-i Nebi'nin hemen yanındadır ki sürekli alemlerin efendisinin yakınında olsun, hizmetleriyle şereflenip dile gelmez bereketlerle dolu sohbetlerinin tekini dahi kaçırmasın. Onun bu yakınlığını Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri şöyle getirir dile. Medine'de Resulullah'ın hizmetinde en çok gördüğüm zattan biri Abdullah İbni Mes'ud idi. Onu Resulullah'ın yanında o kadar çok gördüm ki onu Resulullah'ın ailesinden biri zannettim. İşte bu yakınlık neticesinde Abdullah bin Mes'ud Hazretleri Kur'an-ı Kerim'i pek iyi öğrenmiş, birçok hadis-i şerif ezberleyerek fıkhi konularda muazzam bir derinliğe ve yüksek bir içtihat makamına vasıl olmuştur. Mesela İmam-ı Rabbani Hazretlerinin nübüvvet ile bağlılığı vardır buyurduğu Hanefi mezhebi, Abdullah bin Mes'ud Hazretlerinin bizzat Efendimiz aleyhisselam'dan öğrendikleriyle başlamış ve İmam-ı Azam Hazretlerine kadar varmıştır. Onun ilmi derinliği konusunda Efendimiz aleyhisselam şöyle buyururlar: İbn Mes'ud'un sözüne, bilgisine sarılınız. Kur'an-ı Kerim'i pek iyi öğrenmiş ve öğretmiştir o. Birçok kıraat imamının silsilesi işte bu sebepten dolayı Abdullah İbni Mes'ud'da toplanmaktadır. Öyle ki Efendimiz aleyhisselam Abdullah bin Mes'ud Hazretlerini Kur'an-ı Kerim'i öğretenlerin başında saymakta ve şöyle buyurmaktadır: Kur'an-ı Kerim'i Abdullah İbni Mes'ud, Salim, Ubey bin Kâb ve Muaz bin Cebel'den öğrenin.
Ve yine Efendimiz aleyhisselam Abdullah bin Mesud Hazretlerinin bu yüksek ilmi ve bu ilmi yaymadaki kabiliyetiyle ilgili şöyle buyurur: Sen muallim olacak bir gençsin. Abdullah bin Mesud Hazretleri her hususta alemlerin efendisine tabi olmaya çalışır. İbadette, insanlara iyilikte, ahlakta, hasılı hayatın her anında ona tabi olmaya çalışır. Çünkü o da bütün eshabı kiram gibi Allahü Teala'ya itaatin elbette onun sevgili Resulüne itaatle mümkün olabileceğini muhakkak bilmekte, bununla ilgili Resulullah'ın bir emrini şöyle anlatmaktadır. Bir gün Resulullah bize doğru bir çizgi çizdi ve bu insanı Allahü Teala'nın rızasına kavuşturan doğru yoldur buyurdu. Sonra bu çizginin iki tarafına balık kılçığı gibi eğik çizgiler çizip bunlar da şeytanların saptırdığı yollardır buyurdu. Abdullah İbni Mesud Hazretleri bu hadiseyi anlattıktan sonra şöyle buyurur: O halde bir kimse peygamberlere tabi olmadan doğru yolda yürümek isterse muhakkak eğri yola sapar. Eğer eline bir şey geçerse istidraçtır. Yani sonu zarar ve ziyan olur. Abdullah İbni Mesud Hazretleri Efendimiz aleyhisselam'ın ahireti teşrifleriyle tarifsiz bir acı yaşar. Çekilir bir köşeye, bürünür sessizliğe bir süre. Ne zaman ki Hazret Ömer radıyallahu anh zamanında fetihler tekrar başlayınca o hep şehit olma ve Resulullah'a kavuşma arzusundaki Abdullah bin Mesud Hazretleri hemen koşar savaş meydanlarına. Bilhassa Yermük Savaşı'ndaki muazzam cesareti ve gayretiyle savaşın müminlerin lehine galibiyetle sonuçlanmasının mimarlarından olur. Abdullah İbni Mesud Hazretleri, Hazreti Ömer zamanında Küfe kadılığı, Hazreti Osman zamanında hem kadılık hem de Beytülmal eminliği, hazinedarlık yapar ki İslam ordularının ihtiyaçlarını karşılaması ve bunu mükemmel organize etmesiyle bu zaferlerin perde gerisindeki kahramanlarından olur. Abdullah bin Mes'ud Hazretleri her gittiği yerde görevi ne olursa olsun bunun yanında Resulullah Efendimiz'den öğrendiği ilimleri taliplilere yayar. Öyle ki o dinin nakil yoluyla bizlere kadar ulaşmasının en önemli vesilelerinden biri olarak bütün müminler üzerinde bir hakka sahip olur ta kıyamete dek.
Abdullah bin Mesud Hazretleri 60 yaşlarına gelmiştir. Onu için için yakan Resulullah hasreti yıllara, asırlara çevirmişken bir ara hastalanır. Ve bin canını rüyada olsa bile Efendimiz aleyhisselam'ı görmeye fedaya hazır iken Efendimiz aleyhisselam rüyasında görünür ona. Evet, Resulullah onu ahirete davet etmektedir. Sonsuz muhabbet ve saadet yurdu olan ahirete gitme vaktinin yaklaştığını anlayan Abdullah bin Mes'ud Hazretleri tarifsiz bir sevinçle yolunu gözlemeye başlar Melekül Mevt'in. Çok geçmez aradan büyük sahabi miladi 652 yılında vefat eder. Cenaze namazını Hazreti Osman radıyallahu anh'ın kıldırdığı Abdullah bin Mesud Hazretleri Baki kabristanına defnolunur. Abdullah bin Mesud Hazretlerinin rivayet ettiği hadis-i şeriflerde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Said olan kimse başkalarından nasihat alandır. Hadis-i şerif. Ali'ye bakmak ibadettir. Hadis-i şerif. Sen cennette kuşlara bakarsın. Birini arzu edince hemen pişmiş ve kızarmış olarak önüne gelir. Hadis-i şerif. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadis-i şerif. Her kim geceleri akşamdan sonra Vakıa suresini tilavet ederse fakirliğe, darlığa düçar olmaz. Hadis-i şerif.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane.